Allah'ım, senin için imkansız yoktur. İmkanlar senin huzurunda dize gelir. İmkan yalnızca senden gelir. Sen o kadar kadirsin ki, gücün öylesine hudutsuz ki, eksik senden münezzeh, kusur senden uzak. Sen varken korku uzak bizden. Lütfun varken, kadrin bize el verirken, acizlik uzak bize. Allah'ım, sen bizi, kadrini, kıymetini ruhunda, vicdanında ve aklında bilenlerden eyle. Bugün Cuma. Sınırlı aklımızla sonsuzu anlamaya çalışırken, Allah'ın verdiği imkanları en güzel şekilde değerlendirme vakti. Cumamız mübarek olsun.